Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün Clash Royale oynuyoruz. Aslında şöyle bir şey oldu. Ben bayağıdır, bir yıldır, 2 yıldır falan video atmıyordum. Clash Royale'de daha yeni yükledim. Doğru düzgün elime alışık değil. Burada yapılan hataları gözden geçirmeye çalışmayın. Çünkü fazla iyi değil şu an diyelim. Ama elimden geldiği kadarıyla maçları kazanmaya çalışacağım. Kupam da şu şekilde arkadaşlar. Brawl Stars'ı da bırakmıştık. En son attığım videoda oyunu sildiğim videoydu. Şimdi yeni bir günden, yeni bir başlangıçtan hoş başlayalım dedim. Oyuna girelim arkadaşlar. Yeni bir oyun ve yeni bir video da sayılabilir. Elektrodev alalım arkadaşlar. Elektrodev deyince bize fazla sıkıntı çıkarabilecek bir şey var. Şunu alalım hadi. Bak ya, çok kararsızım burada. Hadi bunu alalım. Dart Goblin daha iyi olacaktır. Bir de bunu fazla meta destesine benzemedi ama yine de işe yarayabilir. Bakalım, göreceğiz. Valkürümüz var. Evet, bu biraz benzemiş gibi. Şöyle bir başlayalım. Değişik bir hamle yaptı arkadaşımız. Fazla bir iksir kullanmak istemiyorum ama o bayağı kullanıyor gördüğümüz gibi. Hızlıca atağa da geçesim var artık bu hasardan sonra. Bir atak yapalım. Kulesini alma şansımız var. Çok saçma bir yani çok saçmaydı. Şöyle bir, o biraz vurmasına izin vereceğim. Zaten hasar yemiştik. Orayı biraz alalım yani. Kale canlarını eşitledik en azından. Kötü bir şey değil. Rakibin en büyük hatası zaten. Evet, böyle. Güzel. Fazla şey yemeyelim. Yine aynı savunmayı yapacağım ve bu sefer daha sağlam bir savunma yaptık. Maalesef o kulemiz biraz harcandı diyebilirim. Ama hızlı bir atak çıkarmalıyım. Ve 2x olduğunu da unutmayalım. Güzel. Rakip bu sefer iyi savundu gibi duruyor. Atağa geçti ama tam biz o anda da şey yaptık. Evet. Oyun şu anda fazla iyi gidiyor diyemem. Oraya biraz hasar yiyelim. Ben atağa başlayayım. Başlamam lazım.
Balonu şu şekilde atarsak işe yarayacaktır. Şöyle bir oyunu oynayamaz olmuşuz. Cidden çok kötü oynuyoruz. Elim hiç alışık değil şu anda. Oyunda ben sileli bayağı oldu. Yani çok kötü oynuyoruz. Bunu fark ettim. Bayağı kötü oynuyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi tekrardan gireceğim bakalım. Bu sefer de bir şey yapamazsak tazı alacağım. Balon tabii ki de desteklemek için. Çok kararsız kaldım şu ikisinin arasında. Bir ok alalım arkadaşlar, işimize yarayabilir. Uçan makine tazı destesinde kullanılıyor. Güzel oldu. Evet. Elime tazım geldi arkadaşlar. Birçok tazıcı da böyle başlıyor bildiğimiz gibi. Arkadan tazı atarak. Şöyle bir ateş ruhu atalım. <laughs> Onların vuracağını falan mı zannetti? Bu iksir kullanımı kulesini verebilir. Uçan makineyi de geriden attım. Balon şöyle geriden atılır da balıkçı niye attık biz? Yanlışlıkla değdim arkadaşlar. Ama bir şeyler dönmüş sayıldı yani şu anda. <laughs> Oo, çok güzel bu ok oldu oraya. Evet, bir tane daha döndürdük. Biraz zor gibi savunması ama. Çok şey kullanıyor ve hepsi de boşa gidiyor. Değişik. Evet. <laughs> Güzel bir oyundu. Bu maçı kolayca aldık arkadaşlar. Tazıyı durdurmak cidden zordur. Bir tane elektro atalım kullanmadığımız için. Yani rakibin de yapabileceği bir şey yoktu doğru düzgün. Balıkçı atalım.
Evet, şöyle. O bari vurmayaydı daha iyi olacaktı ama. Çok saçma daha. Bu kullandığı iksirleri ona yar etmemeliyiz ve güçlü bir atağa çıkmalıyız. Hatta ana kuleyi bile almalıyız. Bir tane de uçan makine çıkardım arkadaşlar ama ben niye tazı atmadım şimdiye kadar? Şöyle ortadan bir tane daha tazı <laughs> gönderem. Artık rakip salması gerekiyor ama. Evet, salmış. Deste önemli bir şey arkadaşlar. Az önceki oynadığımız maçta da biraz destenin önemini görmüş oldunuz. Şimdi bir daha girelim. Ve sonra da videoyu kapatalım. Her videoda da 3 maç yapmaya çalışalım. Burada köstebek alacağım. Daha işime yarayacağını. Kafes alalım arkadaşlar. Korumalar bence daha çok iş yapabiliyor. Kraliyet. Güzel. Kraliyette falan gelmesi de bizim için iyi oldu. Bakalım. Biraz köstebek destesine falan benzemiş gibi duruyor ama şöyle bir ateş ruhu atalım. Rakibin böyle başlaması değişik. Ben de böyle başlamam çok değişik. Evet. Pardon. Evet, tamam. Çekelim arkadaşlar şu şekilde fazla şey yapmadan, zorlanmadan. Bir de geriden ejderhalar atalım. Evet. Tamam. Doğru yere gidiyor. Ama biraz çok saçma bir rakibim bence bu ata bizim biraz saçma bir iki tane şey attı. <laughs> Tamam peki kanka. Sensin. Okey. Şöyle bir köstebek atalım bakalım ne yapacak. Evet, onlar attı. Köstebeğe gidiyor şu anda de. Bu da güzel oldu. Orada Dart'ı öldürseydik daha büyük olacaktı. İlla ki vuruyor çünkü.
Çok şey yaptım ama bence çok saçma kodum her şey. Bir tane daha köstebek deneyelim. Kraliyet. Evet, bu sefer yakaladık gibi duruyor rakibi ama İksir golemi attı. İksir golemi doğru da eriyecek. Bize iksir getirecek. Daha güzel oldu bu. Evet, şu anda iksirlerimiz boşa gitmesin arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Güzel. Bir tane de deprem koyalım şöyle. Rakibe bu arada bayağı vurmaya başladık. Şöyle savunmaya çekelim. İki tane oldu. Yanlış yere gitmesin. O yüzden şöyle yapayım. Roket atması çok agresif oldu bence ya. Bir işe de yaramadı ama. Bir tane kraliyet devi koyalım o zaman. Bu arada oraya ne yapmış bu adam ya? <laughs> Çok, evet. Onları fark etmememiz çok değişik oldu. 9 saniye kaldı zaten. Rakip de bravo dedi. Peki.